Bugüne kadar alınan oyuncu, yani sadece bütçe de kıyaslamamak gerekiyor, hem de nitelik de olması gerekiyor. Yani oyuncu yıldız sayısı diye baktığımızda açık ara en uygun yapılmış transfer. Yani bunu çok net söylüyorum. Ee, çok birçok dönemi kıyaslayabiliriz. Çok basit, yani isimler de sayacağım ki başka türlü açıklayamayacağım için. Aslında ben bunu böyle açıklamak da istemiştim. Çünkü temel, mesela beni toplamda en çok rahatsız eden kısım ne kadar az şeffaf olunca o kadar az, yani o kadar fazla rahatsız oluyorum kişisel olarak. Bu benim kendi takıntım da olabilir. Şunu söylemek istiyorum. Mesela bizle aynı bütçenin harcandığı yine yüz sekiz milyon euro, bu bizimkiyle şey aynı sezon olarak da iki bin on üç iki bin on dört e, alınan oyuncular Chedjou, Gökhan Zan, Engin Baytar, Umut Bulut, Felipe Melo. Bir önceki sene kiralıktı, bu sene transfer edildi. E, Eray İşcan, Buruma, İzzet Hajrovic, Alex Telles çok iyi bir transferdi. Umut Gündoğan, Salih Dursun, Oğuzhan Kayar, işte Lucas Onteiro, Koray Günter, Veysel, Veysel Sarı ve e, Guillermo. Bununla aynı parayı harcadık. Toplam yükümlülük olarak birebir aynı parayı harcadık. Bir önceki sene de e, yani Drogba Sneijder'li sene var. Yine orada da Sabri, Furkan, işte Cristiano Marquez, Hamit, Burak, Nordin Amrabat, Umut Bulut ve Dani. Bununla da aynı parayı harcadık. Söyleyeyim. Ki bunlar iyi transfer dönemi olduğu için söylüyorum yani. Sayın Ünal Başkan döneminde yapılmış aynı şeyi harcadık. Bugüne kadar bunlar aynı. Ee, iki bin on sekiz, iki bin on dokuz bir önceki seneyle kıyaslayayım ki bizden daha fazla olan sene de var yani bu yüz otuz beş milyon euro harcanan da sene var. Ee, bir önceki seneyle kıyasını söyleyeyim. Bir de şöyle bir şey var. Tam elma elma kıyas edemiyoruz. Çünkü ilk defa bizim senemizde artı üç oyuncu transferine izin verildi. Yani yirmi bir yaş altı artı üç oyuncu transferine izin verildi. Dolayısıyla aslında bundan önceki transferler on dört yabancı için, hatta daha eskiden daha az yabancı sayısı için geçen seneyle ve ondan önceki senelerle kıyasladığımızda ilk defa artı üç. Biz o artı üç oyuncuya sadece yedi milyon yedi yüz elli bin euro bonservis verdik. Yani e, onu düşerek ve onun diğer yükümlülüklerini düşerek yaklaşık e, yirmi milyon euro düşerek elma elma yapabiliriz. Yani bizim bu seneki o yüz dokuz milyon, yüz on bir milyon olan değil. Oradan yirmi milyon euro düşmemiz gerekiyor elma elma yapmak için. Artı oyuncular şey yapıldı, transfer edildi. Geçen seneyle kıyas edeceğim. Yani daha yakın zaman olduğu için öyle söyleyeyim.
Geçen seneki yükümlülük doksan milyon, yaz transfer döneminde aynı yükümlülük seviyesindeydik geçen seneyle. Yani sonuçta geçen sene de herkes elinden geleni yaptı ama takımımız on üçüncü oldu. Aynı şeydik. Tek farkı Zaniolo. Ee, Zaniolo da biz almadan altı gün önce otuz milyon euroya Bournemouth'a satılmıştı. yirmi dokuz artı dört iki yüz, hatta otuz milyondan da fazla. Ee, ve biz zaten son gece öyle transfer şeyi bakıyorduk. beş yıl vadeyle ilk ödemesi Kasım ayında olmak üzere yarı fiyatına on beş milyonu aldık. Yani bunların detayları nasıl aldık diye şey yaparsak biz şöyle bir şey bakıyorduk zaten son günlerinde transferin. Ya oyuncunun son anda vazgeçtiği ya da kulübün son anda vazgeçtiği. Çünkü öyle durumlarda travmatik bir şey oluyor. Oyuncu kulübe küsüyor, kulüp oyuncuya. Ee, iki tane öyle oyuncu bulduk. Bir tanesi tekrar kulübünde kaldı. Onu kulübü yetiştirememişti. Sadece üç dakika farkla. Bu da Hakim Ziyech'ti. Yani Chelsea Paris Saint-Germain'e gidiyordu. üç dakikayla yetiştiremedi. Sonra kaldı. Ee, bir de Zaniolo'ydu. Çünkü seneye de sözleşmesi dolacağı için takımıyla kavgalı ayrılıp seyircisi evi bastığı için, Roma'yı terk ettiği için otuz milyonluk oyuncuyu on beş milyona aldık. Ee, ve bir cebimizden de bir kuruş para çıkmadı. Tam çok teşekkürler. Yani nedenlerini anlatıyorum ki genelde bunlar lafı güzaf olur. Şu kadardı, şu kadar aldık. Hadi canım, bir matematiği bir mantığı olması lazım. Mantığını da anlattım. Yoksa altı ay oynayamayacaktı Roma'da ve bir sene kalmış oluyordu sözleşmesi. Dolayısıyla altı ay oynamamış ve son senesi kalmış oyuncu bir daha otuza satamayacaklardı. Bizim de transfer sezonumuz uzun, uzun olduğu için böyle oldu. Ee, şunu da şey yapacağım. Yani şu an o yirmi milyonu düştüğümüzde, elma elma yaptığımızda biz geçen seneki şeyle aynı yükümlülüğe sahibiz. Geçen seneki transfer dönemiyle. Bundan önceki transfer dönemlerinden kimisinden kırk beş milyon euro daha az yükümlülükle bitirmişiz. Ve hiçbir zaman, bakın en iyi transfer dönemindeki Ünal Başkan'ın zamanını o yüzden saydım. Yani en fazla yıldız diye hepimizin Drogba, Sneijder hatırladığı dönemle özle, şey yapmak için. Öyle bakarsak oradan bile bu artı iki oyuncuya, yani o yirmi bir artı üç oyuncuya verilen parayı düşündüğümüzde oradan bile yirmi milyon euro az harcamışız. Bunu burada dile getirmek istedim. Ee, ama açıklama fırsatı verildiği için teşekkür ediyorum. Bir de şunu söyleyeyim, ben baştan da bunu böyle anlatmak istiyordum. Fırsat olmamıştı o zaman. Çeşitli şeylerle, sebeplerle bugün fırsat oldu. Çok teşekkürler.